MoonStar TV'den merhabalar. 31 Mart seçimi geride kaldı. Türkiye için sandıktan umut dolu sonuçlar çıkmış olsa da hayale kapılmamak gerekiyor. Ekonominin başında hala Erdoğan var ve Bahçeli ile büyük bir kapışma başlamak üzere, kılıçlar kınından her an çıkabilir. Gelin seçimin sonuçlarına ve sonrasına farklı bir pencereden bakalım. Ben İrfan Galip Dumlu, Gündem Özel'e hoş geldiniz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek seçimin hemen ardından yaptığı açıklamada halkın canına okuyacaklarının mesajını verdi. AKP'nin hezimetine hiç değinmedi. Ana hedefimiz enflasyonu tek haneye düşürmek dedi. Bunu yaparken de sıkı para ve gelir politikası uygulayacaklarının altını çizdi. Kamuda tasarrufu ön planda tutacaklarını da söyledi ancak AKP kadrolarında kimsenin bunu takacağını düşünen yok. Başarıya giden yol azim, kararlılık ve sabır ister. Azimliyiz, kararlıyız, başaracağız diye de ekledi Bakan Bey. Bunlar yeni cümleler değil. 10 aydır aynı şeyleri söylüyor Şimşek. Halkın boğazına daha da çökecekler. Ünlü ekonomist Mahfi Eğilmez, AKP'nin seçim mağlubiyetinin arkasında yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı olduğuna dikkat çekiyor. Bilimden ayrılanı kurt kapar. Bu bazen biraz geç olur ama önünde sonunda olur diyor. Erdoğan hem seçim yenilgisinin hem de boşalan devlet hazinesinin acısını vatandaştan çıkarmaya hazırlanıyor. Yeni ekonomik hamleler halkın canını yakacak. Fatih Erbakan ve emekliler. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın balkon kolonlarını kesti. Erdoğan'ın oyu yoksa hizmet yok çıkışı işe yaramadı. Savaşa gider gibi askerleri, polisleri sandıklara oy kullanmaya göndermesi işe yaramadı. Hatay'da da CHP'nin Lütfü Savaş ısrarı ters tepti. Halka rağmen Lütfü Savaş'ı aday gösteren CHP Hatay'ı kaybetti. Tehditle, savaşla seçim kazanılmayacağını AKP de gördü, CHP'de. CHP 7 bölgeden de şehir kazandı. AKP bunu beceremedi. CHP artık kitlesel, AKP ise bölgesel bir parti.
Ankara CHP'nin yeni İzmir'i oldu. Milliyetçi cephe çöktü. Sarayın yeni anayasa hayalleri yıkıldı. Yeni reformlar yolda. CHP ve diğer muhalefet partileri erken seçim tünelleri kazmaya başlıyorlar artık. Ölene kadar iktidarda kalmayı planlayan Erdoğan'ın saltanat hayali suya düştü. Şehzadelere siyaset yolu tıkandı. Seçmen Erdoğan'a verdiği istediğin her şeyi yapabilirsin yetkisini, mührünü geri aldı. Doğu'nun kayyumları Ankara'ya iade edildi. AKP meşruiyetini yitirdi. AKP ciddi bir tokat yedi ancak toparlayamaz bir noktada değil. Ekonomik kriz nedeniyle artık işi daha da zor. Erdoğan Erbakan'ı ikna ederse yine %50'leri görebilir. 4 yıl gibi uzun bir süre üzerinden hesaplarını yapıyor. İktidar partisi her şey olabilir. İmamoğlu'na kumpas kurulmazsa Erdoğan'ın şansı yok gibi. Zaman ilerledikçe göreceğiz. Asıl çöküş MHP'de yaşandı. Yaş haddine ulaşan Devlet Bahçeli'nin MHP'sinden kontrollü değişiklik gelebilir. Terör ana gündem maddesi olmayınca MHP tepki oyları alamıyor çünkü. 31 Mart 2024 yerel seçimleri AKP iktidarının ağır yenilgisiyle sonuçlandı. CHP Türkiye'de birinci parti oldu. İktidara geldiği 3 Kasım 2002 yılından bu yana 17 seçimi kazandı AKP. 18. seçimde de yenildi. AKP turuncusu Türkiye haritasındaki yoğunluğunu yitirdi. CHP kırmızısı gelincik tarlası gibi dağıldı haritada. Demin moru, yeniden Refah'ın yeşili, MHP, BBP ve İyi Parti'de eklenince gökkuşağı gibi 7 renk oldu Türkiye. Sayılarla hiç boğmayayım sizi. Zaten kim nereye aldı biliyorsunuz. Erdoğan'ın en çok istediği iki şehir İstanbul ve Ankara ezici farkla CHP'de kaldı. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş çıktıkları CHP otobüslerinden yaptılar zafer konuşmalarını. Erdoğan'ın meşhur balkon konuşması sönük kaldı. İstanbul'da Erdoğan'ı üçüncü kez yenen Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı'yla aynı saatte otobüs konuşmasını yaparak devletin zirvesine meydan okudu. AKP'de Erdoğan tam gece yarısı partisinin genel merkezinde balkona çıkana kadar kimseden açıklama gelmedi. Erdoğan Ankara'nın ayazından olsa gerek pardösü giyip yanına da sadece eşini aldı balkonda. Telefonla çağrılan az sayıda partili kitleye hitap etti. İmamoğlu ise İstanbul Saraçhane'de otobüsün üzerine tüm aile bireyleri ve partililerle çıktı.
Kolları sıvanmış beyaz gömleği dikkat çekiyordu. Konuşma sırasında kırmızı kravatını da çıkardı. Hararet yüksekti. On binlerce İstanbulluya hitap etti İmamoğlu. Yerel seçimin bir numaralı kazananı elbette CHP. Yeniden Refah'sa AKP'ye rağmen muhafazakar mahallenin kazananı oldu. AKP'nin zafer konuşmasını yaptığı balkonun kolonlarından birini emekliler kestiyse diğerini de kesinlikle Fatih Erbakan kesti. Yozgat ve Urfa'yı alan Erbakan Erdoğan'ın ayarlarıyla oynadı. 2028 seçimleri ya da olası bir erken seçim ve bu hiç uzak bir ihtimal değil. Erdoğan Erbakan'ı ikna ederse yine %50'leri görebilir iktidar partisi. Ancak İsrail'le ticarete affı olmayan Erbakan'ın saraya teslim olması şimdilik zor görünüyor. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerine adaylığını koymuştu. Sonrasında Erdoğan'la yapılan görüşmelerin ardından vazgeçti. Cumhur İttifakı'nda yer aldı. Fakat 2024 yerel seçiminde Erdoğan'ın ittifakını darmaduman etti. İki seçim arasındaki 10 ayda Erbakan duruşunu belirlerken en çok AKP'nin İsrail'le ticaretteki ısrarından etkilendi. AKP'nin İsrail'le ticaretten rahatsız olan seçmenleri yeniden Refah'ı tercih etti. Refah oy oranlarına bakıldığında şu anda Türkiye'nin 3. partisi konumunda. Önceki seçimin aksine belediye meclislerinde de üstünlük sağladı CHP. Mansur Yavaş Ankara'nın muhafazakar ilçelerini sildi, süpürdü. Ankara AKP'yi ikiye katlayan CHP'nin yeni İzmir'i oldu adeta. Ankara'da çok iş az laf diyen Mansur Yavaş seçime damgasını vurdu. Ankara'nın yarısının sahibi MHP kökenli AKP'li Turgut Altınok'u sildi geçti. Tapu kralı Altınok hem Ankara'yı hem de Keçiören'i kaybettirdi. Keçiören tam 30 yıl sonra MHP Refah Fazilet AKP çizgisinden çıktı, CHP'nin eline geçti. Her seçimde atı alan AKP Üsküdar'ı güle oynaya geçerdi. CHP'li Sinem Dedetaş bu kez AKP'ye izin vermedi. Erdoğan'ı evinde yendi. Erdoğan'ın ikametgahlarının bulunduğu Üsküdar ve Keçiören'i CHP kazandı. Ekrem İmamoğlu etkisini çok net gördük CHP'de. İnsanlar klasik bir CHP'li gibi görmüyorlar İmamoğlu'nu. O da zaten klasik geçmişten kalma bir CHP'li olmadığını her fırsatta gösteriyor. Erdoğan'ın alternatifi olarak görülmesinin başlıca sebebi de bu.
AKP'nin kibirli yöneticileri ve adayları da tabii seçmen kararını oldukça etkiledi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alevi kimliği nedeniyle CHP'ye oy vermeye eli gitmeyenler Özgür Özel'le fikirlerini değiştirdi. Özel CHP'nin başında girdiği ilk seçimde Erdoğan'ı yenmeyi başardı. AKP yerel seçimde istediğini alabilseydi yeni anayasa için düğmeye basılacaktı. Ekonomik krizin kucağına itilen seçmen sarayın planlarını bozdu. Erdoğan'ı ebedi başkan konumuna getirecek sistem sekteye uğradı. Şimdi yeni anayasa söyleminin yerini 4 yıl boyunca reform söylemi aldı. Erdoğan'dan sık sık duymaya devam edeceğiz. Önümüzde 4 yıllık bir zaman var cümlesini erken seçim gelmezse. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başdanışmanlarından Mehmet Uçum 2028 yılına kadar reform sürecinin yaşanacağını söyledi. AKP 2028'e yeni anayasa masalıyla değil reform tuzaklarıyla yürümek zorunda kaldı. Erdoğan'ın balkon konuşmasında ekonomiyle ilgili sözlerine bakarak Mehmet Şimşek'le yola devam edeceği düşünülebilir. Ancak görünen o ki başta İstanbul olmak üzere tüm Türkiye'de seçimi kaybettiren bakanlara fatura ödettirilecek. Diğer yandan bu seçim sonuçlarına göre Erdoğan'ın yeni bir anayasa ile ölene kadar Cumhurbaşkanı kalması ve sonrasında şehzade olarak nitelendirilen oğlu ya da damatlarından birini yerine bırakması da artık imkansız hale geldi. İktidar Partisi AKP ekonomi politikalarını kendi seçmenine bile izah edemedi iki seçim arasında. Geçen yıl AKP 19.4 milyon seçmenin oyunu almıştı. Cumhur İttifakı'nın ortaklarından MHP'nin oyu 5,5 milyondu. Yeniden Refah 1,5 milyon oy almıştı. İlk tur seçimine katılım oranı %87 idi. 31 Mart'ta katılım oranı %78'de kaldı. Yeniden Refah'ın oyu 3 milyona dayandı. AKP'nin oyu 16 milyona düştü. MHP 2.2 milyon oy alabildi. 2023'te yaklaşık 3,5 milyonluk yurt dışı oylarını da hesaba katalım. AKP'ye kızıp da ondan başka kimseye oy vermek istemeyen milyonlarca seçmen sandığa gitmedi. 16 milyon emekli iktidarın cezasını verdi. Özellikle büyük şehirlerde kira mağdurları, düşük gelirli vatandaş AKP'nin faturasını kesti. Ömürleri AKP'nin kötü politikalarıyla mahvolan gençler de iktidara oy vermedi.
31 Mart'la birlikte CHP tek parti zihniyeti yaftasından kurtulmanın ilk adımını attı. Yavaş, İmamoğlu, Zeydan Karalar gibi isimler halk için siyaset yapılabildiğini anlatabilmiş insanlara. Pek çok kentte CHP ile AKP adayları arasında uçurum var. Halkı ikna etmeyi başarıyor yeni CHP'liler. AKP İç Anadolu'ya hapsolarak kitle partisi görüntüsünü kaybetti. Bölgesel bir parti görünümünde artık AKP. CHP ise 7 bölgede de şehir kazandı. Kitlesel bir parti hüviyetine, Türkiye Partisi hüviyetine büründü. 7 bölgenin 7'sinde de var artık CHP. Yeni siyasal iklim AKP'yi yeni partner arayışına itiyor. Gerilim ve kaostan beslenen milliyetçi partiler ağır yenilgi aldılar. MHP, İyi Parti ve Zafer Partisi'nden söz ediyoruz. Bu seçimde vatandaş her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına aldığını gösterdi. Milliyetçi partilerin oy oranları %10. Seçimde sırtını AKP'ye dayayan Devlet Bahçeli zaten sayılı şehirde yarışa katıldı. Onda da çok varlık gösteremedi. Çöküşün merkezi oldular. Bahçeli yüzündeki morluklarla seçimin gündemine girebildi ancak. AKP kulislerine göre 76 yaşındaki liderin yük olduğunu gören Erdoğan partner değişikliği için nabız tutmaya başladı bile. Tabii ki Bahçeli de Erdoğan'ın yeni bir arayışta olduğunu öğrendi. Yeni anayasa yerine reformlarla zaman geçirilmesine karşı MHP, sarayın reformlarla yeni arayışlar içinde olduğunu görünce AKP hazırlıklarını tamamlamadan erken seçim için operasyon düğmesine basacak. MHP'nin erken seçim konusunda sabıkası oldukça kabarık. 15 Temmuz sonrası kurulan Büyük İttifak'ın iki unsuru da kılıçları kınından çıkarmaya hazır bekliyor olacaklar. Gelelim İyi Parti'ye. Meral Akşener'in siyasi yaşamını sonlandırması bekleniyordu. Parti içinde de Akşener'in istifası isteniyor. Akşener olağanüstü kurultay kararı aldı fakat istifasını açıklamadı. Aday olup olmayacağını da söylemedi. Kurultay kararını kamuoyuna açıklarken yanında düşük profilli partililer vardı. Çantasını alıp gitmesi bekleniyordu ama olmadı. 10 aydır muhalefete tekme atarken iktidara el sallayan bir Akşener var. Bu saatten sonra kimsenin güvenmediği bir siyasi figür olarak akıllara kazındı Akşener. Yabancı düşmanlığıyla oy avına çıkan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da seçimde parlak beyaz ışığı görenlerden. 3 muhtarlık kazanarak seçime damga vuran Doğu Perinçek'ten daha iyi halde olsalar da ırkçı politikaların işe yaramadığını gördüler.
Ali Babacan'ın Deva Partisi'nin binde 3 oyu var. Ahmet Davutoğlu'nun Gelecek Partisi'nin 10 binde 7. AKP'de başbakanlık, başbakan yardımcılığı, bakanlık yapmış adamların hiçbir kıymeti yok halkın gözünde. Eskiden de böyleydi, şimdi de böyle. Erdoğan'dan sonra AKP diye bir şey yok. Erdoğan'dan başka AKP diye bir şey de yok. Erdoğan'a oy vermeyenler AKP'den çıkanlara da oy vermiyorlar. Onun yerine yeniden Refah, Saadet'e yöneliyorlar ya da İmamoğlu gibi, Yavaş gibi yeni CHP'nin güven veren, çalmayan profillerine yönelebiliyorlar. Erdoğan 23 yıldır inşa ettiği taşlarını tek tek döşediği partisinin içinin boş olduğunu anladı bu seçimde. DSP, ANAP, Doğru Yol gibi kendisi olmazsa partisinin bir anda baraj altı kalabileceğini anladı. Erdoğan sonrası AKP'de ne olur sorusunun cevabını da almış oldu kamuoyu. Erdoğan gidince AKP tarihin tozlu raflarındaki yerini alacak. Siyasi partilerin yapamadığı ittifakı seçmen sandıkta yaptı. Sonuçta herkesin cebine dokunuyor yanlış politikalar. İstanbul'da Kürt seçmen Dem'in ağır toplarından Meral Danış Beştaş'ı %2'de bıraktı. Kentteki Kürt oyların %8'i İmamoğlu'na gitti. CHP'nin Afyon adayıyla İmamoğlu arasında Dem tartışması yaşanmıştı, hatırlarsınız. İstanbul'da İmamoğlu Dem'e sahip çıkmıştı. Bu gerilim sonrası CHP İstanbul'u da aldı, Afyon'u da. 2019 yerel seçimi sonrası HDP'nin kazandığı belediyeleri kayyumla gasp eden AKP bölük bölük taşıdığı seçmenlere rağmen Güneydoğu'da başarılı olamadı. Kayyumla ele geçirilen yerleri tek tek geri aldı DEM Parti. Başkentten gönderilen kayyumlar saraya iade edildiler. Fakat seçimi öyle bırakmadı AKP. Seçimden 2 gün sonra Van'da milli iradeye darbe vurdular. DEM Parti'nin seçimi %55 ile kazanan adayı Abdullah Zeydan'ın seçilme hakkını aldı Adalet Bakanlığı. YSK da başkanlık mazbatasını AKP'nin %25'lik adayı Abdulahat Arvas'a verdi. Karar sonrası DEM Parti açıklama yaptı. Partimiz, halkımız ayaktadır. Hukuksuzluk giderilene kadar meşru ve demokratik tepkimiz devam edecektir dedi. Zeydan'ın adaylığına ilişkin hiçbir sorun yoktu. Seçime de öyle girdi zaten. Ancak Ankara yenilgiyi gerçekte hiç hazmetmeyeceğini gösteriyor. Bunun çok net bir rejim testi olduğunu söyleyebiliriz. Van'daki hukuksuzluğa, hak gaspına sessiz kalınırsa arkası gelecek. Halkın Ankara'ya gönderdiği kayyumlar iktidarın emriyle daha da güçlü şekilde doğu şehirlerine dönecek.
Tayyip Erdoğan 22 yıldır her seçimin ardından giderek otoriterleşti, hukuktan uzaklaştı. Kazandığı her seçim Erdoğan'ın yaptıklarına bir meşrulaştırma aracı oluyordu. Ancak 31 Mart öyle olmadı. Vatandaş Erdoğan'a kırıklarla dolu bir karne verdi. Halkın onayını alamadı Erdoğan. Bunu sarı kart olarak kabul edebiliriz. Bu seçimde insanlar Erdoğan'ın her icraatına rıza göstermediklerini ve itaat etmediklerini vurguladılar. Erdoğan giderse ülke biter, Türkiye yıkılır diyenler için en ciddi prova yapıldı 31 Mart günü. Hem Erdoğan'ın hem çevresindekilerin hem de AKP seçmeninin tepkilerine bakınca yenilginin çok da tahammül edilmez bir şey olmadığını gördüler. Seçim kaybetmek de son derece fıtri, insani bir durum. Bunu anladılar. Erdoğan gittiğinde Türkiye'nin karışmayacağına dair önemli bir test yapıldı. Devletin tüm kademeleri bu testin sonuçlarını gördü. AKP seçim kaybederse Erdoğan taraftarları ortalığı yakıp yıkacak diyenlerin haksızlığı anlaşıldı. Türkiye'nin yumuşak bir geçişe hazırlandığını söyleyebiliriz. Bir sonraki seçimde de final bölümünü izleyeceğiz. 31 Mart'ta sandıktan çıkan sonuçlar Türkiye'de çok geniş kesimler adına mutluluk verici. Sürpriz olmadı demek de yanlış olur ancak demokratik bir uyanış olduğunu söylemek abartı. Uyanık olanlar zaten uyanık. Fakat diğerleri açlıktan uyuyamayınca seslerini çıkarmak istediler. Çalıyorlar ama çalışıyorlar diyen kitle, çalıyorlar ama bize hiç vermiyorlar noktasına gelmiş olabilir. Hakkını, emeğinin karşılığını alamayan, açlığa, yokluğa mahkum edilen, enflasyona ezdirilen, emeklinin, asgari ücretlinin, çiftçinin tepkisiyle yüzleşti AKP. Parası eriyen, cebi boşalan, dün aldığını bugün aynı fiyata alamayanların öfkesi sandığa yansıdı. AKP yedikçe semirdi. Bundan sonraki süreçte biraz az yesinler dedi seçmen ve dümeni CHP'ye kırdı. İnsanları yoklukla terbiye etme fikri tutulmadı. CHP bir zamanların Adalet Partisi gibi, Demokrat Parti gibi Ege'nin, Marmara'nın tamamını alarak mutlak bir hakimiyet kurdu. Merkez sağ seçmene hitap eden bir partiye dönüştü. Özgür Özel'in %25'lik cam tavanı kırdık açıklaması bu noktada da önemli. O aşılamayan %25'lik baraj aşıldı artık. Özel 31 Mart sürecinde belediye başkan adaylarının önüne asla geçmedi. Bu sayede de partisini başarıya ulaştırdı.
Erdoğan ise tüm adaylarının üstüne çıkma gayretindeydi. Bu da ona mağlubiyeti getirdi. Erdoğan her zaman partisinin 10 puan üstünde güce sahip olduğunu biliyor. Adımlarını ona göre attı bu seçimde de. Fakat Tayyip Erdoğan farkı yerle bir oldu. Hatta İzmir örneğinde olduğu gibi bazı AKP'li adaylar Erdoğan'la anılmaktan uzak durdular. Parti rozetini bile takmadılar çoğu zaman. 2023'te Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurduğu helalleşme sofrasının nimetlerinden bir ölçüde yararlandı CHP 2024 yerel seçiminde. Yenilgilerin adamı Kılıçdaroğlu'nun uç partileri bir araya getirmeye çabalarken gösterdiği fedakarlık bu seçimde meyvesini verdi aslında. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.